Şey sağlayabilir, bu alanda rahatlık sağlayabilir. Asgari koşul dediğiniz bu koşulu aşanın belli bir noktada başarılı olması demektir. Bunu ya, o zaman ya asgari koşul demeyin, denmemesi gerek. Asgari koşulu geçtiğin zaman başarılısın. Tek tek eserler konusunda başarılı olabilirsin, olamazsın. O ayrı bir şey. Onu değerlendirilmesinin talep edilmesi ayrı bir şey. 6 puan, 8 puan eğer yeterli bulmuyorsak bunu yükseltelim. Hem bir taraftan diyorsunuz ki 6 puan alan asgari koşulları karşılamıştır. Hem de ondan sonra görüşüm olum. Çünkü birkaç aday arasından atama raporu yazmıyorsunuz. Öyle bir şey söz konusu olsa şu adayı şu gerekçeyle tercih ediyorum diyebilirsiniz. Bu yeterlilik sınavı gibi. Ya yeterlidir ya değildir. Ya doçent olabilir ya olamaz. Asgari koşulları sağlıyor ama uygun değil. Böyle bir değerlendirme inisiyatifi jüri üyesine bırakılmamalıdır. Bu benim kişisel değerlendirmem. Bir nokta daha. Bir nokta daha. O da şu, deminki söylediğim mevzuyla ilgili. Bu şeyi duyduğuma memnun oldum. Doğrusu duymamıştım alanların sayısının artırılmasına. Yine şu son 28 Nisan'da jüri toplantısıyla sonuçlanan dönemde bu demin sözünü ettiğim
Yalnız şu anda daha çalışmadı. 1 Eylül'den itibaren ya da yeni dönemde çalışacak.
olabilir. Bundan sonrası için en azından böyle sorunlar olmayacak anlamına söylüyorum.
Bundan sonrası için.
28 Nisan'da toplanan bir jürinin değerlendirmesinde şöyle bir problemle karşılaştık. Gerekirse adını da söylerim. Bir jüri üyesi arkadaşımız bence akademik olarak haklı olabilir ama fiili durum açısından çok katılmadığım bir değerlendirme yapmış. Adaylardan birisinin gönderdiği eserlere, ama diyelim ki 20-30 eser varsa bunların 22 tanesini, 23 tanesini alan dışıdır, alan dışıdır, alan dışıdır, alan dışıdır, alan, hepsini silmiş. Ve de hem yetersizdir demiş, yani asgari koşulları karşılamıyor demiş, hem de görüşünü olumsuz olarak bildirmiş. Bana gelen rapor bu. Ben açıyorum, bakıyorum şeye. Şimdi alan dışından mı, alan içinden mi bunun değerlendirilmesi biraz bana gaddar geldi. Benim kişisel görüşüm. Artı bu insanların, İletişim Fakültesi kadrosunda çalışan insanların doçent olabilmek için başvurabilecekleri alan iki tane. İletişim bilimleri, uygulamalı iletişim. Başka bir yerden doçent olamıyorlar. O zaman bu insanlara yazdıkları eserlerden ötürü alan dışıdır, alan dışıdır dersen, Herhangi bir biçimde bu insanların akademik yeterliliklerinin dışında alan dışına itmiş olursun. Ben buna katılmadığım için ben değerlendirmemi değiştirmeden geri gönderdim. Jüri yapıldı. Bu adaylardan bir tanesi, 3 adaylı bir sınavdı. Bu adaylardan bir tanesi, alan dışı denilen adaylardan bir tanesi son derece yeterli görüldü, başarılı sayıldı. Bir tanesi yeterli görülmedi, başarısız sayıldı. Eğer böyle bir değerlendirme alan dışılığını bu kadar kolay kullanabilir olursak, hocam bakın çok ilginç bir tablo var karşımızda. Şu anda iletişim alanının duayenleri sayılabilecek siz 4 tane sayın dekan. Birisinin temel formasyonu makine mühendisi, birisininki bilgisayar, birisininki uluslararası ilişkiler, ötekisininki sosyoloji.
Hocam benim uluslararası ilişkilerim 4 sene, buradaki kariyerim 30 sene.
Tabii. Hocam ayrı şey işte.
<laughs> Yani <laughs> izin verirseniz.
Ama bak
YÖK de sizin gibi düşündü de onun için benim itiraz etmiş. Yani bu insaf.
hocam ben onu söylüyorum. Ben de dedim ki tam da ben onu söylüyorum.
Bütün her şeyim orada.
Yani lisansla ilgili bir şey değil. Tablo olarak gösteriyorum. Söylediğim şey de şuydu. Eğer alan dışıdır diye itme, yazı nitelikli değilse o zaman reddet. Şeyde gerekçe alan dışı olarak olmasın. Çok nitelikli ama alan dışı. Bunu yaptığımız zaman bir sürü insanın alan dışına itilmesi söz konusu olur. Onu söylemek istedim. Teşekkür ederim.